Onlara biri saldırmış. Pençe izi var.
Evet, şu an iş üstündeyiz. Abdullah kardeşim kurt yap. Kurt yap Abdullah.
Canlı yayın mı?
Canlı yayın.
Arılara özgürlük.
Gelme gelme gelme.
Niye? Kız
Öne gelmeyin siz, arkada durun.
çekim yapıyoruz ama.
Bak saldırılar. Sakın kaçma, tamam mı Serkan Sahin? Üstüne kalırsa kaçma. Korkma.
Oğlum bunlar pantolona geliyor.
Korkma. Korkarsan işimiz biter.
Bak o üçü de aynı arıların. Senin, Koray'ın, benim diye ayırdım ben.
Benimki hangisi?
Nasıl? He?
Benimkisi hangisi?
Kiminki?
Benimkisi.
Seninki şeydi, çe, e, Güre'de.
Niye gelmeyecek mi?
Ya babam bunu oy, hep yapıyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bıçağımız orada mı?
Canlı yayın yap.
Şu an videoda.
Canlı yayın yap. Bırak.
Yükleriz ya, fark etmiyor. Ha canlı ha şey. Biri paçama sağırılıyor da.
Tamam. Ben de canlı.
Tütsüleyeceğim.
Tütsülü Abdullah.
Asla arının önünden açmıyoruz. Hep arının arkasından açıyoruz.
Ne yapmıyoruz? Arkası? Ha orası.
Yani şurası arkası. Serkan çekil de kızdırmayalım arıları. Sık abi. Al bu beteye doldurmuş.
Ana ballara bak Serkan Sahin.
He. Dur bu sağdan gidiyor. Daha burası dolmamış abi. Üstüne şu an gerek yok. Yeni kabartmaya başlamış bak. Sık bir.
Nereye? Neye sıkayım?
Şöyle dumanı sık dumanı. Daha buna üstüne gerek yok. Bunun kabarmış olması lazım. Yeni kabartıyor bak.
Tamam. Diğerleri nasıl?
Şerbeti getir gel Serkan.
Nerede şerbet?
Tencerenin içinde. Tencere içindekiler bak şu koca arı. Erkek arısı. Bak şu koca arı.
Bir tane mi oluyor?
Yok çok oluyor.
He.
Buyur reis.
Bak ayağındaki paneli görüyor musun?
Al.
Kraliçe nerede?
Kraliçe şurada bir yerde abim de açmayalım onu ya.
Reis al.
Tamam.
O kadar ha.
Ha, bu. Üstüne şu an gerek yok. Söndüyse şunu.
Neresini açacağız?
Şimdi o son peteği eğer doldurmadan rafa çıkarsa arı boşa çalışmış olur.
Görmedim.
Ama bir iki günlük işi var yani onun.
Haftaya.
Muhtemelen haftaya. Şunları götüreceğiz biraz sonra. Şimdi bu yavrular uçuyor. Bunlar uçmayı öğreniyor.
Ama sen içindeki arıları ezdin öyle.
He?
Ölür onların içinde.
Yani delik var ya önde.
Ölmez ölmez.
Önde kapıları var ya.
He.
Konuşamıyor. Gerek yok babacığım ya. Ah babacığım. Duman çıkıyor mu?
Göremiyorum.
Çıkıyor.
Göremiyorum.
Evet, Hocalar İlçesinde arıcılık faaliyetleri tüm hızıyla devam ediyor. Kıymetli Murat Büyükdeligöz ve Abdullah Varol
Yok şu şuradan sıksın.
bu işin uzmanları olarak bugün T R T Belgesel'de yayınlanacak olan
Evet. Senin arı doldurmuş. Ya da Kur'an'ınki.
bu videomuz için bir takım açıklamalarda bulunacak.
Nasıl bakayım abi?
He? Sıkan. Bak dolduruyor. Görüyor musun?
Evet.
Ki peteğe kırmış. Biz gene de bunu üstünümüzü yapalım. Verelim. Serkan Reis şerbet.
Buyurun efendim. Bu, bu arada çok akıtıyor.
Olsun bir şey olmaz.
Yesin hayvancık.
Şerbetimizi verelim.
E, onu delecekler mi abi poşet?
Hı hı.
Ama akı verir. Akmaz mı?
Akmıyor işte. Dikenleri şey iğnesiyle yiyor.
Anladım. Çekiyor.
Biraz beriye çekeceğim. Çok aşağıda.
Ne tarafa?
Sana doğru. Öbür so- sağa doğru, sağa. Dışta kalıyor.
Otur.
Heh.
Evet.
Son kovanımız.
Son bir tane de şerbet verelim, getiren de.
Nerede? Evde mi? Evet.
Evet Abdullah Varol kardeşim.
E, arıcılık.
Nasıl gidiyor arıcılık faaliyetler?
Arıcılık Hocalar içerisinde gelişen bir sektör. E, vatandaşlarımızı da arıcılık sektörüne bekliyoruz. Tarım bitkileri burada fazla olduğu için. <laughs>
Tarım bitkisi çok canım. Haşeş maşeş özellikle. <laughs> Haşeşin önünde fotoğraf çekiniyorlar. Çok olduğu için.
Bak.
Oo maşallah.
Buna daha atlamamış. Şunda atlayıp bunda atlamamış.
Tamam.
Bak görüyor musun? Boş. Ama dolduruyor. Şerbeti yedi mi doldur dedi babam. Heh.
O şerbeti deliyor mu onlar?
Dikeniyle deliyor. İğnesiyle.
Hmm.
Bitti.
Bu mudur?
Bu.
Tamam.
Şimdi katları çıkarken de e, Abdullah.
Evet.
Şuradan ikinciyi alacağız. Buradan da dokuzuncuyu alacağız.
Tamam.
Yukarıya koyacağız. Yanlarına da iki tane İsmail abiye yaptırdığım petekleri koyacağız.
Boş. Tamam.
Onun sırası mı farklı?
Çuvallarda sığ... He?
Sıralaması mı farklı?
E, sıralaması farklı. Şimdi kimisi başa koyuyor. Kimisi şeye koyuyor. Ben ortaya koyuyordum. Babamla hep kavga ettik bu yüzden. Benim ortaya koyduklarım hep bal oldu.
Yani onu rastgele mi işliyor yoksa sırasıyla mı?
Ya her aracının kendine göre bir şey var. Tabii sırasıyla. Mesela biz yukarıya yavruluk alacağız. Yavrulu çıta alacağız. O ortaya yakın olması lazım yani. İyi. Hadi bakalım birer tane. Başkan şey sende. Tencere.
Evet, videoyu sonlandırıyorum. Teşekkür ederiz aydınlatıcı bilgiler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İnşallah e, bir e, bal yiyeceğiz bu sene.
Bizimle kalın, Hocalar T V'de kalın.
Bu sene bal yiyeceğiz. Arılarımız çok güçlü.
Bir sonraki belgeselimiz de ayılarla ilgili olacak. Görüşmek üzere.